Tutamayanlar oruçlarını nasıl kaza etmeliler? Efendim hamileyken eğer çocuk güçsüz düşecekse ve doktor tutma diyorsa doktoru dinleyiniz lütfen. Çünkü rahminizdeki çocuğun hukuku var. Çocuk rahme düştükten sonra sorumlusun ondan Allah katında. Onun için sigara içmen doğru değil. Çocuk hamileyken çocuğa zaten diğer zamanlarda da içki içme, o zaman da içemezsin. Yani çocuğu düşüneceksin, nefsini değil. O çocuğun senin üzerinde hakkı var artık. Burada o senden istiyor. Anne diyor, dikkatli hareket et, beni üzme diyor çocuk. Sen onu duymuyorsun da seninle konuşuyor aslında rahmindeki hamile bir hanımefendi düşün. Mesela günah işleyecek, çocuğu üzülmez mi? O mana dünyasında üzülür. Anne keşke yapmasaydım bunu der. Bu nedenle de oruçlu eğer hamileyken oruç tutması gerekmiyorsa tutmaz. Bunu doktorla görüşeceksiniz. Çocuk süt veriliyorken, yani çocuğa süt veriyorsun, diyelim ki sütün kesilecekse süt verdiğinde, yani oruç tuttuğunda sütün kesilecekse, efendim oruçlu olduğun günlerde, daha doğrusu Ramazan ayında oruç tutmayabilirsin. Eğer çocuğa alternatif süt yoksa, çocuk mama almıyorsa, senin sütünle besleniyorsa ve sen oruç tuttuğunda sütün kesilecekse ve çocuk zarar görecekse oruç tutmayacaksın. Ama daha sonra kaza edeceksin. Çocuk sütten kesildi, onları kaza etmen gerekiyor. Hanefi mezhebine, Şafii mezhebine göre eğer 2-3 yıl tutamadıysan her yıl için hem fidye vereceksin, birer fakir doyuracaksın, hem de kaza edeceksin. Hanefi mezhebinde ise sadece kaza etmekle yükümlüsün, yetineceksiniz. Evet, soru var mı?